Ülkeyi artık Galatasaray fırtınası sarmıştı. Ligde zorlu rakipler karşısında futbola ve sonuca ağırlığını koyan Cimbom artık Avrupa'nın en iyi takımı sayılan Manchester'ın karşısına dikilmeye hazırlanıyordu. İngilizler büyük maç öncesi farktan söz ediyordu. Ama İngilizler Avrupa Kupası'na her katılışta yeni bir destan yazan Galatasaray'ı tanımıyor.
Şimdi artık gönül rahatlığıyla ben de söyleyebilirim. Sevgili seyirciler, inanın ağlamak istiyorum. Böyle bir maçta İngiliz seyircileri alkışlıyor ve TGRT ekranlarında Manchester'de bir zaferi birlikte yaşıyoruz, birlikte noktalıyoruz. Sevgili seyirciler, Manchester United karşısında, dünyanın sayılı takımlarından biri karşısında ben Ümit Aktan bu 90 dakikada 3-0'lık bir Manchester galibiyetini bile az gören seyirciye karşı 3-2'lik bir Galatasaray galibiyetinin sevincini yaşarken maçı 3-3 bitirmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Düşünün, Old Trafford'da, Manchester'de olimpiyat yapmaya kalkan Manchester'de biz olimpizm ruhunu nasıl sergilendiğini gösterdik. Futbolu oynadık. 2000 tane Türk'ün alkışlarına Galatasaraylı futbolcular alkışlarla karşılık veriyorlar. Evet, şimdi isteyen evde kalıp TGRT ekranlarında bir başka büyük maçı izleyebilir keyifle. İsteyen sokağa çıkıp kornasına sonuna kadar basabilir. Bravo Galatasaray, Şampiyonlar Ligi yolunda bütün engellerin ortadan kalksın, yolun açık olsun Galatasaray diyoruz. Evet, ben Ümit Aktan, benden bu kadar. Sevgili seyirciler, artık gerisi Ali Sami Yen'de Türk seyircisinin sahaya herhangi bir yanıcı patlayıcı madde atmadan yapacağı o sonsuz dayanılmaz destekle birlikte yaşanacak. Hepinize mutlu bir geceler dilerken bizi izlemekte olan herkese sağlık, başarı ve mutluluk diliyorum. İlginiz bana yeter efendim. İyi geceler.
Evet Hakan, muhteşem bir sonuç, neler söyleyeceksin?
Vallahi bir maç daha var. Rakibimizin gücü ortada. İşi sıkı tutmamız lazım. Ama gerçekten güzel bir sonuç. Şimdi gevşemeden güzel bir skor İstanbul'da alacağız bu sefer.
Böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Tabii bekliyorduk, inanıyorduk. Biz her zaman inanıyoruz. 8'e kalmak için oynuyoruz.
Başarılar.
Sayın Atay Kayalıoğlu, maçta beklediğiniz resimleri buldunuz mu?
Buldum.
Peki resimleri buldunuz, beklediğiniz sonucu da buldunuz mu?
Çok sevinçliyiz.
Resimlerden çok bu aldığımız sonuç önemliydi. Hiç tahmin etmiyordum işin gerçek yönü. Kesinlikle tahmin etmediğim bir sonuçtu. Hiç Güzel değil.
Güzel bir sonuç ama değil mi?
Büyük bir olay yani.
Galatasaraylıyız. İstanbul'da hiç şansları yok. Parçalayacağız onları. Tur bizim.
Galatasaray bugün Old Trafford sırasında muhteşem bir sonuç aldı. Biz Galatasaray taraftarı olarak böyle bir sonuç bekliyor muydunuz?
Burada alınan en iyi sonuç bu. 2-0'dan sonra çok korkmuştuk ama 3-3 harika bir netice. İstanbul'da turu geçen biz olacağız.
3-2'de bitebilirdi bu maç.
Bitebilirdi. Bir anlık bir hata önemli değil ama.
Sayın Mesut Yılmaz, Galatasaray'ın bir zaferine daha bu akşam tanık olduk. Neler söyleyeceksiniz?
Daha işin yarısı bitti. Yarısı İstanbul'da bitecek.
Başkanım ben o bir kucaklayayım seni. Kurban olayım.
Sağ olasın. Şimdi tabii bu uzun bir maratonun ilk devresiydi. Şimdi bu turun neticesini İstanbul'daki maç tespit edecek. İnşallah orada da elimizden geleni yapacağız.
Efendim 1992 senesinde bir hedef seçmiştiniz kendinize. O hedefte sağlam adımlarla ilerliyoruz diyebilir miyiz?
Diyemez misiniz?
Ben gönülden derim. Sizin ağzınızdan duymak istiyorum efendim.
İşte elimizden geleni yapıyoruz. İnşallah da ki varacağız hedefimize.
Evet Ümit Aktan, TGRT'de ilk canlı yayında Galatasaray deplasmanda Manchester United'la 3-3 berabere kalarak ikinci maç için büyük bir avantaj elde etti. Siz maçı anlatırken neler hissettiniz?
Maçı anlatırken neler hissettiğimin hiçbirini hatırlayamıyorum. Sesim çıkmıyor. Bütün buralarım yanıyor ama sesimi bırakın. Buralarımı, ciğerlerimi falan bırakın. Kolum bacağım feda olsun böyle bir maça, böyle bir zafere. Biz bu İngilizlere milli takım düzeyinde daha henüz tarihimizde gol atamamışken, galip gelememişken, Türkiye'de bile gol atamamışken, bir de bunlar 56 yılından beri Manchester'de yenilmemişken böyle bir olayın altında bu zaferin de ötesinde bir şey. Üstelik şimdi Türkiye'de kornaların çalınıp sokaklarda insanların yıkıldığını düşünüp, zevkten kendilerinden geçtiklerini düşünüp onlara o zevki o ekrandan, o mikrofondan iletmenin de keyfini duyunca anlatacak bir şey bulamıyorum. Yani 20 yıldır meslek hayatımı, bütün acılarını hepsini unuttum. İyi ki bu işi yapıyorum.
Evet Hayrettin, 3-3 sonuç ve İstanbul'a dönüyoruz.
Vallahi avantajı dönüyoruz İstanbul'a. Fakat bu bir yerde Avrupa Kupası maçı. Önemli olan bu avantajı İstanbul'a devam ettirmek. İnşallah seyircimizin de bütünlüğüyle bu işi halledeceğiz. Sanıyorum ki bu işi İstanbul'da bitiririz.
A milli takım, Ümit milli takım, olimpik genç milli takım veya bir kulüp takımı eğer Avrupa'da oynuyorsa hiç fark etmez. Zaten bizim halkımız kulübü hangi kulübü tutarsa tutsun bu maçlarda maalesef Avrupalılara çok güzel örnek almaya başladı. Harika bir duygu bu. Herkes kulübü unutup milli davaymış gibi bakıyor. Onun için ben de olaya öyle bakıyorum. Buradan Trabzon'a üzülüyoruz, Beşiktaş'a seviniyoruz, Galatasaray'a daha da çok seviniyoruz. Çünkü daha zor bir olay yaşadığı için. Yani ben olaya bu gözle bakıyorum. İnşallah milli takım da bu iyi neticelere katkıda bulunarak devam edecektir Türk futbolu için.
Galatasaray 3-3 berabere kaldı. Neler söyleyeceksiniz? Sen kardeşim.
Çok güzel bir maçtı. Darısı rövanşa, inşallah turu geçmek istiyoruz. Her şey çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Siz neler?
Vallahi asıl bunu bize yaşatan futbolculara teşekkür etmek lazım. Biz de elimizden geleni yaptık. İnşallah İstanbul'da bunları eleyeceğiz.
Öyle mi diyorsun?
Sayın Adnan Polat, Galatasaray'ın zaferlerinden birine daha bu akşam şahit olduk, mutlu olduk. Siz takımın başında bir kişi olarak sizin de duygularınızı öğrenmek istiyorum.
Şu anda zafer kazanmış değiliz. Sadece bir savaşta yara almadan çıktık. Bir 90 dakika daha var. Eğer orada da başarılı olursak o zaman bir zafer kazandığımızı söyleyebiliriz. Biz buraya da zaten bu maçı kazanmak için geldiğimizi daha önce de belirtmiştik. Ve galibiyeti de kaçırdık gibi geldi. Yani daha bir iki gol de atabilirdik. Daha iyi pozisyonlar da yakaladık. Galibiyeti biz kaçırdık gibime geliyor.
Herhalde bazı kişiler Galatasaray hakkında bilgileri verdikten sonra bu sonuç karşısında herhalde üzüleceklerdir.
Kişiler kendi görüşlerinden bağlıdır. Tabii herkes görüşünü bildirmekte serbest. Ama biz daha önce de belirttiğimiz gibi önce hayal kurmak, sonra bir hedef belirlemek ve ona inanmak.
Maç öncesi Galatasaray'ın şansına sıfır diyen ve büyük tepki toplayan spor yazarı Ali Sami Alkış da karşılaşmayı izlemiş ve maç sonrası en koyu Galatasaraylı'dan daha koyu Galatasaraylı olmuştu.
Orada tribünde bağırdık, Galatasaray şapkamızı taktık bağırdık, o başka şey ama demek ki değerlendirmeler yaparken biraz daha futbol konusunda herhalde ölçülü olmak gerektiğinin bir dersi oldu bu.
Galatasaray ikinci maçta avantajlı bir sonuç alırsa Avrupa'nın ilk 8'i arasına girecek, yani Şampiyonlar Ligi'nde oynayacak. Türkiye Cimbom'la birlikte futbol tarihine yeni bir sayfa yazmaya hazırlanıyordu. Futbol Federasyonu Gaziantep Lig maçını erteleyip Galatasaray'ın daha iyi hazırlanmasına fırsat tanıyordu. Teknik direktör Holman ise iddialı demeçleriyle umut dağıtıyordu.
Bizi biraz küçümsedikleri için bunu başaramadılar. Ve ümit ettiğim gibi biz öne geçecek olursak burada o zaman da bu olay tabii ki bizim tur şansımızı çok daha fazla arttıracaktır.
Galatasaray Manchester United'la süper bir maç oynadı. Manchester United karşısında böyle bir Galatasaray beklemiyordu ve Manchester United maç boyunca ezildi, ezildi, ezildi. En sonunda küçüldü ve sahayı küçük bir cüce olarak terk etti. Tur atlayan Galatasaray'dı, Şampiyonlar Ligi Galatasaray'ındı.
Ali Sami Yen, Galatasaray'ın futbol mabedi Ali Sami Yen.
Stadın tribünlerinden adeta kızıl bir lav yükseliyor, İstanbul'da kızılca kıyamet kopuyordu. Yok yok, Manchester ne kadar büyük olursa olsun bu cehennemden çıkamazdı. Kim olursa olsun bu cehennemden zaten kurtulamamıştı. Yine öyle oldu. 0-0'lık sonuç şımarık İngilizleri çileden çıkarmış, Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi'ne taşımıştı. Türkiye coşmuş, sokaklara dökülmüştü.
Roethlisberger saatine bakıyor. Roethlisberger saatine bakıyor ve bitiriyor. Tebrikler Galatasaray. Tebrikler Galatasaray. Tebrikler şampiyonumuza. Galatasaray Manchester United'ı eliyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor. Galatasaray Türk futbolunun yüz akı. Galatasaray Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek. Bu sevinç, tribünler, her yer, herkes sarmaş dolaş. Muhteşem bir tablo değerli seyirciler. Muhteşem bir tablo. Herkes sarmaş dolaş. Galatasaraylı oyuncular soyunma odasına doğru gidiyorlar. Yumruklar havada. Bu zafer, bu zafer bütün Türkiye'ye kutlu olsun. Galatasaray Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek. Hem de Manchester United gibi dünya futboluna dev denilen bir takımı eleyerek Şampiyonlar Ligi'ne.
Söyle, neler söyle. Sayın Polat, büyük bir sevinç var. Tebrik ediyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
Biz bunu daha önceleri de söyledik. Bu tura geçeceğimize inanmıştık. Geçtik. Milletimiz de bekliyordu. Kutlu olsun. Bütün Türk milletine kutlu olsun.
Tebrikler, teşekkürler.
Sağ ol.
Şampiyonlar Ligi'nde oynuyor. Sevinç gözyaşları, sevinç gözyaşları. İşte Suat ağlıyor ve bizim Göktuğ'un kollarında. Eğer kameraya kadar yaklaşabilirse, evet, herkes sevinçli.
Suat! Evet Suat, gözyaşları, bunlar sevinç gözyaşları. Neler söyleyeceksin?
Şu anda çok mutluyum. Eşimin, ailemin, çocuğumun yanında olmak istiyorum. Çok mutluyum. Bundan daha büyük bir şey olamaz.
Tebrikler, tebrikler Suat.
Sağ ol.
Bülent kendisine destek olan seyircisiyle onur tribünü, basın tribünü, şeref tribünü. Herkes, her yer gerçekten muhteşem değerli seyirciler. Belki galibiyet gelmedi ama galibiyet aslında Old Trafford'a gelmişti. Balkonun büyük sevinci. Gerçekten büyük sevinç, büyük coşku. Herkes ağlıyor. Hatta donup kalmışlar bile. Bizim de gözümüzden yaşlar boşanacak. Muhteşem bir tablo. Türkiye adına, Türk futbolu adına mağrur, şımarık İngilizlere karşı alınan bu zafer hepimize kutlu olsun.
Şimdi Tugay omuzlarda, herkesin gözyaşları gözlerinden boşanıyor değerli seyirciler. Muhteşem bir tablo. Gerçekten Monaco'da ağlamak istedik ama burada ağlıyoruz Tugay gibi. Tebrikler Galatasaray. Futbol dönem kutlu olsun. Deniz Kual yanımızda. O da ağlıyor ama onun sevinci bizimki gibi. Onun üzüntüsü, onun üzüntüsü bizim muhteşem sevincimiz. Ali Sami Yen boşalmaz. Ali Sami Yen boşalmaz. Az sonra sevgili seyirciler, kupadaki 3 numaralı kupadaki temsilcimiz Trabzonspor Cagliari'de çıkacak, Cagliari önüne. Onlardan da zafer bekliyoruz ve bu haber onlara gitsin ki gidecek. Onlara bir doping olsun, bir coşku olsun. Manchester United gittikten sonra Cagliari'ye ne oluyor ki? Evet, Kubilay'ın, Galatasaraylı oyuncuların büyük sevinci. İstanbul Ali Sami Yen Stadı bir panayır yerini andırıyor. Ama centilmence, ama sportmence, ama futbolun dışında kalan hiçbir şey yok. Her şey çok güzel sevgili seyirciler. Galatasaray Manchester United'ı kupanın dışına bırakıyor sevgili seyirciler. Çok güzel bir tablo sevgili seyirciler. Artık sizlere bu güzel tabloyu doyasıya seyretmenizi diliyoruz. Onun sonrasında İstanbul sokaklarını, Ankara'yı...
Tebrik ediyoruz. Kutluyoruz. Muhteşem bir şey bu. Artık Avrupa'dayız.
Yani şu günde Türk milletinin yüzüne güldürdük ya. Ne diyebilirim yani? Milletimiz sağ olsun diyorum. Yani herkes hayırlı olsun. Bir kümeye yükseldik, düşmedik.
Bravo Bülent, tebrikler.
Galatasaray'dan başka büyüğü yok. Ben şunu söylemek istiyorum. Biz Beşiktaşları çok seviyoruz, Fener'i de çok seviyoruz. Trabzon'u da çok seviyoruz.
Bu milli dava oldu artık Tugay.
Herhalde öyle ama ben Beşiktaşlar hiçbir zaman üzülmesin. Biz onların hıncını aldık. Hiç yormasınlar ortamı. Onlar her zaman enise bile bizim gönlümüzde yatıyor. Bu kadar millet, bu yani seyirci bize geldi, ne mutlu bize ki biz onlara bu galibiyet taşıdık. Türk insanına bu galibiyeti tattırdık, ne mutlu bize diyecek bir şey bulamıyorum.
Teşekkürler.
Sağ olun.
İşte gecenin 11 aslanından, 11 kahramanından birisi daha Bülent ekranlarınıza geldi ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Avrupa'nın en büyük 8 takımından birisi.
Herhalde Türkiye sabaha kadar bugün eğlenecek. Şimdi hepsine kutlu olsun.
İyi mücadele ettik. Çok mutluyuz yani söyleyecek kelime bulamıyorum. Çok mutluyum.
Şükrediyorum Allah'a bu mutluluğu benim ülkeme yaşattığı için, arkadaşlarıma yaşattığı için.
Bundan sonra final oynayacağız. Başka yolu yok.
Biliyor musun? Evet. Bizim takım süper.
Vallahi turun yarısı diğer arkadaşların söylediğine göre, ben yönetici olduğum için söyleyemiyorum ama Ömer Bey.
Evet değerli seyirciler, bu zaferin mimarlarından biri de kuşkusuz Galatasaray Teknik Direktörü Rainer Holman. Maç sonunda hemen koştuk yetiştik. Herkes Holman'ın etrafındaydı ve Holman'dan maç sonrası görüşlerini aldık. Şimdi ekranda Galatasaray Teknik Direktörü Rainer Holman.
Yani
Ich meine, wenn man wirklich so ein Spiel wie heute wirklich so souverän eigentlich gespielt hat in der Champions League, dann jetzt ist eigentlich mit diesem Spiel und wir haben Manchester United, auch eine Top-Mannschaft überhaupt in Europa, dann sind die Gefühle natürlich unbeschreiblich.
Avrupa'nın en güçlü takımını yendiğimiz için gerçekten çok sevinçliyim. Hem de Manchester United gibi kendi liginde 11 puanla lider olan bir takımı öylesine rahat yendik ki herhalde hiç kimse bunu beklemiyordu. İlk kura çekildiği zaman Barcelona veya Manchester United çıkmasın da kim çıkarsa çıksın diyordum.
Vor allen Dingen, wer dieses Spiel hier live miterleben konnte, was für ein Publikum hier ist, das haben wir ja vorher schon gesagt, aber was heute hier los war, das ist unbeschreiblich.
Ama gördük ki Galatasaray Manchester United'dan da çok üstün bir takım. Futbolcularıma maçlardan önce karşılaşmanın 2.90 dakika üzerinden olacağını söylemiştim.
Haben Sie denn bei der Auslosung, was haben Sie da gedacht gehabt?
Ve biz İngiltere'de oynadığımız muhteşem futbolla turu zaten hak etmiştik.
Wird es aus oder was haben Sie da gedacht?
Ja, für mich war eigentlich klar, ich habe ja gesagt in der Auslosung, hoffentlich kriegen wir nicht Barcelona oder Manchester oder AC Mailand, wenn dann später.
Buradaki karşılaşmaya çok rahat çıktık. Tribünlerdeki on binler, televizyon başındaki milyonlar izledi ki Galatasaray Manchester United karşısında İstanbul'da da çok başarılı bir futbol sergiledi.
Aber ich meine, ich habe ja auch zu meinen Spielern gesagt, man muss erstmal jedes Spiel spielen und wer im Vorfeld schon als Sieger oder Verlierer dasteht, der hat da eigentlich nichts versucht.
Bugün herhalde tüm Türkiye Galatasaray'ın bu muhteşem zaferiyle sokaklara dökülüyor.
Es gibt zweimal 90 Minuten und die müssen optimal gespielt werden.
Karşılaşma sonrasında sevinçten ağladım.
Und ich muss sagen, die Mannschaft heute hat wirklich über 90 Minuten Manchester United ja nicht nur einfach nur bespielt, in dem Sinne, dass wir uns nur hinten reingestellt haben, sondern wir haben ja eigentlich die Mannschaft richtig bespielt.
Hele maçın son 3 dakikasında yerimde duramadım. Çünkü Kaiserslautern'deyken Barcelona'ya son dakikada yediğimiz golde elenmiştik. Bunun için çok korkuyordum. Ama artık Şampiyonlar Ligi'ndeyiz ve çok mutluyuz. Şampiyonlar Ligi'nde de hedefimiz Türkiye'yi en iyi şekilde temsil etmek ve final oynamak.
Wir haben dem Gegner überhaupt gar keine Torchance zugelassen. Sie haben nicht eine überhaupt klare Torchance und wir hatten also zwei, drei Möglichkeiten, wirklich sehr gute Möglichkeiten.
Ancak kendimizi bu zaferin sarhoşluğuna kaptırmamamız lazım. Önümüzde lig var. Bundan sonraki ilk hedefimiz Beşiktaş karşılaşması.
Also wir hätten das Spiel durchaus auch gewinnen können. Also das
Stat'tan sokaklara dönüyoruz. Galatasaray'ın tur atlaması bütün Türkiye'yi sevince boğdu. İstanbullular sokaklara çıkarak Galatasaray'ın tur atlamasını coşkuyla kutladılar. Galatasaray'ın Şampiyon Kulüpler Kupası'nda İngiltere'nin güçlü takımı Manchester United'la 0-0 berabere kalarak tur atlaması dün gece Beşiktaş'ın yenilgisiyle büyük bir burukluk yaşayan halkı sokaklara döktü. Galatasaray Kulübü yöneticileri tur sevincini Taksim Meydanı'nda düzenlenen muhteşem havai fişek gösterisiyle kutladı.
Galatasaray Türkiye'de ilk defa büyüklüğünü kanıtladı ve şu anda sevinçten çok gurur duyuyorum. En büyük Galatasaray, başka büyük yok.
Ve Galatasaraylar büyük bir sevinç, büyük bir mutlulukla yavaş yavaş otobüslerine bindiler, Florya'ya gidiyorlar. Ve İstanbul sokakları. Türkiye tarihi akşamlarından birini yaşıyor. Yeni bir bayram bu. Türkiye'nin, Türk futbolunun, Türk insanının bayramı, Türk insanının gururu, Türk insanının mutluluğu.
Sayın seyirciler, burası Galatasaray maçı sonrasında Erzurum. Saatlerimiz 9.30'u gösteriyor. Tüm Türkiye'de olduğu gibi burada da sevinç, coşku dalgası hakim. İnanın coşkuyu, mutluluğu, sevinci kelimelerle anlatmak imkansız.
Büyük bir zafer kazanılmıştı ve eğlence yeni başlıyordu. Stat'tan çıkanlar, evlerinden fırlayıp sokağa dökülenler, herkes Taksim'e doğru yönelmişti. Trafik felç olmuştu. Arabaların bagajları bile taraftarlarla tıka basa dolmuştu.
Ve işte Taksim Meydanı. Halay çekenler, şarkı söyleyenler, dans edenler, sevinçten direklere tırmananlar. Mutluluğun bütün işaretleri Taksim Meydanı'nda toplanan taraftarların yüzünde okunuyordu. Galatasaray maçı için geldikleri İstanbul'da da olay çıkardılar. Salı akşamı Aksaray'da kaldıkları oteli harabeye çeviren ve Türk bayrağını yakmaya yeltenen holiganlar, Galatasaraylı taraftarlarla da kavga ettiler.
Engel olamaz bize. Abicim içim içim kafamıza şişe atıyorlar abi. Ona Türk bayraklarını edepsiz yerlerine sürüyorlar abi. Yapıyorlar, bayrağı yaktılar burada abi. Çıkarmışlar. Bu kadar olmaz abi. Beyler. Türklüğün onuruna Bir dakika yavaş.
Bir dakika beyler.
Otelden Türk bayrağını indirmek ne demek yani?
Türkiye'nin göbeğinde yapıyorlar abi. Türkiye'nin göbeğinde. Yapamazlar bunu ya. Yapamazlar.
Şerefsizlere tutmayın.
Bizi
Bizim Türk polisi bize saldırıyor bize.
Polis 143 holiganı sınır dışı etti. 6 holigansa tutuklanarak Bayrampaşa cezaevine gönderildi. Ali Sami Yen stadında ise bir avuç kaderlerine boyun eğmiş, sakin İngiliz taraftarı vardı. Bunların maç boyunca sesi soluğu çıkmadı. Maçtan sonra da boyunları bükük stadın boşalmasını beklediler.
Daha sonra İngiliz taraftarlar sıkı güvenlik önlemleri altında dışarıda kendilerini bekleyen otobüslere bindirildiler.
Otobüslere bindirecek. Nerede otobüs ya? Yan yola gidiyor. Yani polislerin arasında yani. Otobüs geldi de kaç kişi gidecek şimdi? Hepsi giderse.
Manchester United'ı desteklemeye gelen bir İngiliz taraftarsa Galatasaray'ın oynadığı muhteşem futboldan sonra giydiği sarı kırmızı formayla stadyon dolu dakikalar yaşadı. Şeref tribününe gelişiyle birlikte bir eline Galatasaray, bir eline de Türk bayrağı tutuşturulan başbakan seyircileri bayrakları sallayarak selamladı. İlk düdükle birlikte kıyasıya başlayan maç Çiller'i koltuğuna sessizce oturttu. Maçın ilk heyecanını atlatmasıyla birlikte sahayı dolduran on binlerce seyircinin coşkulu tezahüratı yavaş yavaş dikkatini çekmeye başladı. Zaman zaman azgın taraftarlardan çıkan ilginç küfür ve tezahüratlara ne kadar kahkaha atmak istediyse de atamadı. Dakikalar ilerledikçe kendini biraz daha kaptırdı. Bazı pozisyonlarda gülümsedi, bazı pozisyonlarda ise ciddiyetini hiç bozmadı. Maçın havasına yakınına gelen topu sahaya atmasıyla girdi. Sarı lacivert kaşkolunun üzerindeki sarı kırmızı atkıyı havanın soğuk olması nedeniyle sık sık boğazına sardı. Sert geçen oyun sırasında çıkan kavgalarda üzüntüsünü gizleyemiyordu. Sık sık çılgın taraftarın bitmez tükenmez tezahüratını sempatiyle izledi. Belki bağırmak istiyordu ama bağıramıyordu.
İçeriye top. Kubilay çok güzel ve top yandan dışarı.
Sonunda Kubilay'ın kaçırdığı bir gol nedeniyle ilk sözcükler ağzından çıktı.
Sahasına doğru yerden bir pas.
Peş peşe gelen Galatasaray ataklarında Başbakan Tansu Çiller hop oturdu, hop zıpladı. İki yanında oturan Devlet Bakanı Yıldırım Aktuna ve en heyecanlı bakanlardan Fikri Sağlar'la fikir teatisinde bulundu.
Doğru Yol Partisi ve Sosyal Demokrat Halkçı Parti koalisyonunun belki de en uyumlu dakikaları da Ali Sami Yen stadında yaşandı. Maçın sonuna doğru heyecanı doruk noktaya ulaşan Tansu Çiller, zaman geçiren Galatasaraylı futbolcuları şikayet eden İngiliz oyunculara alaycı bir tavırla gülüyordu. Ve işte o an gelip çattı.
Ve bitiriyor. Tebrikler.
Hakem son düdüğü çaldığında oturduğu koltuktan bir daha oturmamacasına fırlayıverdi.
Galatasaray şampiyon oldu, neler?
Harika! Çok mutluyuz hep beraber. Çok, çok. Hayır, ben küçükten beri gelirim. Çocuklara da hep oynarım ayrıca.
Top zıpladınız maçta. Nasıl geçti maç?
Çok keyifliydi, çok keyifliydi. Harika. Harika.
Ve bitiriyor. Tebrikler Galatasaray. Tebrikler Galatasaray. Tebrikler şampiyonumuza. Galatasaray Manchester United'ı eliyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor.
Maçın bitiş düdüğüyle birlikte şenlik başladı. Başbakan Tansu Çiller'den top toplayan çocuğa kadar herkes sevinçten havalara uçuyordu. Başbakan Tansu Çiller stat'tan ayrılırken eskortların hepsine sirenlerini çalmalarını emretmişti.